Evet arkadaşlar, bugün sizlerle mega kumbara açacağız. Zaten yanında da görüyorsunuz, 3 dakikadan az kaldı. Bakalım neler çıkacak, şansımız nereye kadar. Hasta halimle sizler için video çekiyorum arkadaşlar. Umarım bir tane like atarsınız, gerçekten çok iyi olur. Kumbaramız max arkadaşlar, yani 20 tane star hediyesi açacağım. Bakalım neler çıkacak. Zaten bayağı bir az kaldı. İsterseniz hemen 2 dakikayı bekleyelim. Hemen öyle açayım. Sizler de görün bakalım neler çıkacak. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ve beklenen an geldi arkadaşlar. Şöyle mega kumbarayı aç diyor. Hemen basalım, kıralım bakalım kumbaramızı, neler çıkacak. Yine bir tane güzel bir şey çıkartırım diye düşünüyorum. 106 mücevher ama çok az veriyor ya. Şöyle hemen bir ilk açılış yapalım. Ender, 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 Süper Ender. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yani Ender vermesinden bence iyi. Şöyle Ender destansı, o güzel. Bakalım ne verecek. Güç puanı yine şaşırtmadı Supercell. Şöyle hemen bir Ender, Ender gizemli çıktı, oha. Vay be, bakalım neler verecek arkadaşlar. Ya güzel sprey ya. 30 taş cebimizde kaldı, zaten bunu almak istiyordum. Şöyle Süper Ender destansı, bakalım efsanevi gelmeyecek. Ya yine mi kredi veriyor ya? Satürn şöhretine gidiyor. 16 tane kaldı. Gerçekten güzel bir şey çıkmasını istiyorum. Bakalım neler çıkacak. Altın güzel. Larry ve Leo gelince zaten maxlayacağım. Benim için lazım olacak. Şöyle katlayıcı da verdi. Çok güzel. Ender, Ender, Ender. Yine <laughs> Ender ya. Başka bir şey vermiyor. Yine bir iki tane efsanevi çıkartırsam gerçekten çok güzel olur arkadaşlar. Yine güç puanı verdi. 17.000 güç puanını ben ne yapacağım ya? Şöyle 12 tane kaldı. Ender, Ender, yine Ender. Başka bir şey gelmiyor. Şöyle Ender'e basalım arkadaşlar. Süper Ender destansı. Oo, efsanevi geldi. Bakalım ne gelecek. Oo, hiper şarj arkadaşlar. 5000 altın cepteyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Güzel kurova geldi. Bayağı bir soygunlu iş yapacaktır. Doğuda da yapar zaten. Destansı, bakalım ne geliyor. Katlayıcı geldi. Güzel arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle 9 tane kaldı. Bir tane daha efsane çıkartırsam gerçekten çok güzel olur. Ender. Yine Ender gelecek galiba. Bir bakalım. Zaten başka bir şey vermiyor. Genellikle full Ender veriyoruz. Olsun arkadaşlar yani. Yine Ender galiba. Evet. Valla 7 tane kaldı. Umarım güzel bir şey çıkartırım ya. Gerçekten çok istiyorum. Şöyle Ender, Ender, yine Ender ya. Valla sıkıldım arkadaşlar. Hep full Ender geliyor. Şöyle Ender. Destansı. Oo, efsanevi. Bakalım ne gelecek. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir açalım. Ya kredi geliyor ya. Yine 500 kredi çöpe gitti ya. Zaten şöhretli de bir şey alınmıyor. En azından böyle bir yer olsa oraya krediler, gelen krediler biriktirirse gerçekten çok güzel olur. Yani boşa gideceğini orada biriksin. En azından karakter falan açabiliriz. Bundan sonra fazla bir şey gelmez arkadaşlar zaten. Şöyle 50 altın. Yine en azından altın benim için değerli yani. Şöyle bir bakalım, güç puanı.
Güzel arkadaşlar, iki tane efsanevi çıkarttık. Birkaç tane de gizemli çıkarttık. Güzel oldu. Yani full ender gelmesinden iyidir arkadaşlar. Hemen şöyle bir SS aldım. Şöyle hiper şarjımız da var. Hemen şöyle bir sprey takmak istiyorum. Güzel sprey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve videolarıma like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.